Değerli dostlarım, yaşamımız boyunca sevgiyi rehber olarak alır isek, yolumuz düz, açık, net ve aydınlık olur. İnsan ilişkileri kolaylaşır, öz saygı gelişir, güven artar, ilişkilere sevgi ve saygı egemen olur. Yolları karıştıran, karışık, dolambaçlı hale getiren bizleriz. Sevginin önüne engeller koyuyoruz. Aklımızdan ve kalbimizden önce yargılarımız devreye giriyor. Kini, kıskançlığı yaşamımızdan çıkaramıyoruz. Atınız, atınız. Kini de atınız, kıskançlığı da atınız. Her şeyi atınız, yaşamınız tertemiz olsun.